Gorilsformers, Uçak Formers, Transformers. Robotların gıdıp gıdıp diye ses çıkara çıkara dönüştüğü, Türkiye'de olsa düğünlerde halay başı yapılacağı, uzaydan robot düşse koca dünyada kesin New York'a yerleşeceği bu yapımda, hikayemizin hemen başında robot hayvanların yaşadığı bir evreni Unicron adlı bir çakma tanrının emcüklemesini görüyoruz. Ah, bu dönemde nasıl para kazanırım? Ek gelir nasıl elde ederim? Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere internet üzerinden ticaret yaparak para kazanmanızı sağlayacak bir platformla geldim. Huzurlarınızda Binomo. Binomo para kazanmanızı ve hızlı işlem yapmanızı sağlayan bir ticaret platformudur. Kullanımı ve arayüzü o kadar basit ki anlamanız ve işlem yapmaya başlamanız çok kısa sürecek. Binomo sezgisel olarak çalışır. Finansal işlemlerinizin güvenliğini temin ettiği gibi gecikmeye maruz kalmadan 7/24 para çekmenize de olanak sağlıyor. Şimdi gelin birlikte Binomo'da bir iki işlem yapalım, siz de görün. Ah, çok sıcak. Evet arkadaşlar, bakın önümüzde grafiği görüyorsunuz. Burada da gerçek hesabımda olan para mevcut. Olay şu. Aşağı ya da yukarı yönde yatırım yapacaksınız. Eğer grafiğin gidişatını doğru tahmin ederseniz kazanıyorsunuz. Nasıl mı? Şöyle. Şimdi ben 2000 TL'lik bir yatırım yapacağım. Ama bu yatırımlar 5 saniyelik yatırımlar olacak. Ve şimdi bakıyorum, bence grafik aşağı yönde hareket edecek. Eğer tahminim doğruysa kazanacağım parayı zaten görüyorsunuz. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi tahminim doğru ve param anında hesabıma geçti. Şimdi hemen bir yatırım daha yapalım 2000 TL'lik. Bu sefer de diyorum ki grafik yukarı yönde hareket edecek. Bakıyoruz. Gördüğünüz gibi kârdayım. Kârdayım. Önceden de belirttiğim gibi paramı 7/24 istediğim zaman hesabıma çekebilirim. Şimdi diyebilirsiniz ki abi güvenilir mi? Şimdi kankalar bakın, burada Binomo'da ticaret yapan en iyi yatırımcılar var. Bir de ben varım tabii. Siz de zamanla bu listeye adınızı yazdırabilirsiniz. Zira günlük 20 binin üzerinde yatırımcı bulunuyor. Bitti mi? Hayır. Bakın burada turnuva bölümü var. Burada çeşitli turnuvalara katılarak birbirinden değerli ürünlerin değerindeki paraya sahip olabiliyorsunuz. Örneğin MacBook Pro kazandınız. Ürünün değeri sizin Binomo hesabınıza yansıtılıyor.
Son olarak canlarım, Binomo'ya yeni başlayanlar için avantajlardan bahsedeyim. Bir hesap açtınız. Binomo size bir para yatırma için hoş geldin bonusu veriyor. Sınırsız kullanabileceğiniz ve arayüzünü anlayarak alışabileceğiniz demo hesabı veriyor. Basit eğitiminizi veriyor. Ayrıca harika ödüllerin olduğu turnuvalara katılma fırsatı veriyor. Unutmayın, Binomo dünyaca ünlü bilinirliğiyle kolay ticaret yapmanın bir numaralı yolu. Hemen siz de videonun açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda bulunan linke tıklayarak bize özel FILML50 promosyon koduyla Binomo'ya kayıt olabilir. İlk yatırdığınız depozitonun %50'sine ekstra olarak sahip olabilirsiniz. Ve dolayısıyla ticaret yapmaya da anında başlayabilirsiniz. O zaman eleştirel parodiye devam. Evet, robot hayvanlar. Ama kendilerine tabi robot hayvanlar demiyorlar. İsimleri Maximallarmış. Yapımı izlediğimde benim anladığım kadarıyla evrende bunlardan daha malı olmadığı için kendilerine bu ismi layık görmüşler. Bu Maximalların bulunduğu gezegende Transwarp anahtarı diye bir şey var. Bizim çakma tanrının adamları da bu anahtarı alıp tüm gezegenleri yok edecekmiş. Amaç yok. Töreler öyle herhalde. Ama koyayım, hepsini yok edince tek başına koca evrende ne yarramayacaksın? Bizim mallar da anahtarı gezegenden kaçırıp bilin bakalım nereye götürüyorlar. Tabii ki dünyaya. Halbuki oğlum al anahtarları, göm Plüton'a. Zaten kimsenin siklemediği, gezegenlikten daha foroz edilmiş bir yer kim bulacak la orada? Tabi anahtar gezegenden gidiyor ama Unicron adındaki abi hazır gelmişken neden gezegeni yemeyeyim diyor. Şaka değil, bayağı yiyor. Zira adamın uzay gemisi gezegenden daha büyük. Bakın şimdi. Size her yabancı bilim kurgu yapımında olan ve aa evet diyeceğiniz senaryo matematiğini anlatayım. Yapımın hemen başında önce evrende bir bokluklar olduğu ve gezegenin birinde ortalığın göte geldiği gösterilir. Sonra şak diye dünyaya döneriz ve yabancı rap bir müzikle dünyalıların sikit aşağına denk takıldıklarına şahit oluruz. Yalan mı? Hayır. Ki bu yapımda da öyle oluyor. Bakınız. Dünyaya bir dönüyoruz, her şey günlük gülistanlık. Ve başrolümüz olan Lucifer Michaelson'ın Star Academy versiyonu kardeşimiz Noah'la tanışıyoruz. İsimden de anlayacağınız üzere kesin dünyayı kurtaracak. Gerçi isimli olaydı bu iktidar olurdu. Ama pardon, başına senin Mustafa eksik. He sen o yüzden mi iktidar olamıyorsun la yoksa? Hemen kendisine bir öğretmen bulalım, başına Mustafa koysun. Belki bu şekilde 2425'teki seçimleri kazanır. Hikayemiz Amerika'da 1994 yılında geçiyor. Yani ben sünnet olduktan bir sene sonra. Bu bilgiyi de gözünüze sokarsınız. Amına koyayım, ben niye her 90'lardan konu açılınca sünnet olduğum tarihi baz alıyorum ya? Neyse. Endüstri Meslek Lisesi Elektronik Bölümü mezunu Noah abimiz yapıma işsiz, hasta bir erkek kardeş ve ailesine bakmaya çalışan mazlum bir anneyle yapıma tüm İbrahim Tatlıses 70'ler acı dolu yaşam formuyla başlangıç yapıyor.
Yani adamın hayatına net bir otobot falan girmesi lazım. Öyle kötü bir hayatı var. Amerika'nın bir dönem ırkçılığın dibine vurup siyahilere yaptıkları işkenceleri unutturma çabaları, son dönemde başrollere sadece siyahileri koymaları bu yapımda da tam gaz devam ediyor. Üstelik bir de ünlü başrol de yok ha. Koca Transformers serisine yerli cinli film muamelesi yapmış adamlar. Bu arada bundan sonraki Türkiye'deki metrolara laf edenleri tokatlarım. Buyurun Amerikan metrosu. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar cümlesindeki canavar bu metro amına koyayım. Bizim Türk insanı bunun %1'ini yapmaz. Anca cama hohlayıp kalp, imza, taşak falan çizer. Bizim Noah iş bulup kardeşini tedavi ettirmeye çalışıyor. Fakat nereye gitse torpilli olmadığı için kabul edilmiyor. Yapım umudunu kaybetme gibi başlayıp hızlı ve öfkeliyle açılıp 25. dakikada Transformers olduğunu hatırlıyor. Tamam, otobotlar toplanıp dağılabiliyor da senaryoyu keşke toplama PC gibi yapmasaydınız oğlum. Bu ablamız da tarihi bir müzede. Amına koyayım, tarihi olmayan müze mi var Taha, bugün iyice saçmaladın la. Bu ablamız bir müzede çalışıyor. Yeni gelen bir kuş heykelciğinden bu ne menem şeymiş la diyerek şüpheleniyor. Ay ne güzel akşam. Patron bir şey diyeceğim. Bu yeni gelen heykel var ya, sanki Mısır'dan gelmemiş gibi. Miş gibi mi? Şimdi ben de tarihi severim ama oğlum bazı şeyleri çok kurcalamayın işte. Başınıza bir şey gelecek belli la. Aynı şekilde uzaylılar da çok kurcalamayın. Bir gelecekler belamızı sikecekler, göreceğiz ebemizinkini. Abla heykelciyi araştırayım, teknolojik fenerlerle analiz yapayım derken heykelin anasını sikiyor ve içinden Unicron'un aradığı anahtar çıkıveriyor. Amına koyayım, bütün suç bu Max mallarda. Koca evrende o kadar yer varken anahtar bir kuş heykelinin içine konup dünyaya gönderilir mi la? Tabi anahtar ortaya çıkıp gökyüzüne işaret gönderince
Otobotlar, mevzu var, toplanın.
O sırada bizim meslek liseli kardeşimiz kankasıyla beraber araba çalmaya çalışıyor. Sebep kardeşini tedavi ettirmek. Ama milyarlarca araba içinde gidip otobot çalmaya çalışınca oğlum araba kendi çalıştı. Nasıl çalıştı? Tok diye çalıştı. Bro, Optimus çağırdı, gitmem lazım ha. Ananı satayım. Kanki çaldın mı arabayı? Hayır la, kendi gidiyor. Nasıl oğlum, kafan mı güzel? Araba beni çaldı amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Aa polis. Oğlum polis mi lan onlar? Kanka sesin gelmiyor. Tünele girdim. Hadi ben kaçtım. Zaman geçiyor. Polislerden kaçan Noah ve Otobot karşılaşıyor. Ne haber lan insan? Nesin sen be? Otobot bro. Otomat mı? Otobot oğlum. Adın ne senin? Noah. Çok yaşa kardeşim. Bu arada neden bu Mirage adlı bu otobotı siyahi gibi konuşturdular? Robot hikaye boyunca bildiğin Harlemli gibi takılıyor la.
Bu faninin burada ne işi var?
Opti abi yardım eder bize be.
Nasıl yardım edecekmiş?
Giremediğimiz deliklere girer işte, bak küçücük zaten. Vallahi girerim Opti abi.
Adın ne senin?
Noah.
Noah girersin.
Şimdi anlaşma şu canlar. Bizim Noah kardeşimiz anahtarı müzeden çalıp otobotlara verecek. Sonra Mirage adlı bu otobotu araba olarak hazır ikinci el piyasası da yükselmişken satıp parasını alacak. Sonra da Mirage'la otobotlarla gezegenlerine dönecekler. Nasıl plan?
Bok gibi anasını satayım. Yani şimdi Optimus bunca plan yerine Noah'a sike sike alacaksın o anahtarı, anam avradım olsun diferansiyelimi götüne sokarım dese, bu dingilde reddedecek göt var mı sizce? Yok. O zaman bu kibarlık, bu ikna olayı niye la? Tabi Noah kardeşimiz el mahkum göt gardiyan tekliflerini kardeşini kurtarmak için kabul ediyor. Çöp kamyonu olan Mirage'a binen Noah kardeşimiz müzeye kaçak yolla giriş yapıyor. Tam o sırada New York'a gökten 3 dallama düşüyor. Bu dallamalar anahtarı almaya gelen Unicron'un adamlarıymış. Müzede tarihi dokunun içine sıça sıça pataküte dövüşüyorlar. O sırada bizim insancıklara bir şarapnel parçası bile denk gelmediği gibi Sonic patlama 10 metre önlerinde olmasına rağmen sadece biraz pisleniyorlar. Olur. Yapar Sonic patlama öyle şeyler. Bu arada tır abimiz Optimus Prime. Bir dakika. Size bir soru. Bir tır filmde oynarsa ne olur? Tık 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 tık. Tır aktör. <laughs> Bir dakika durun durun. Şaka yaptım. Nereye gidiyorsunuz ya? Din din. Kıtıt. Optimus abi düşman askerlerinden sağlam bir dayak yiyip anahtarı kaptırdıktan sonra bütün boku bizim Noah kardeşimize atmaya çalışıyor.
Senin yüzünden kaybettik.
Aynen, zaten anahtarı ben göttüm dünyaya. Göttüm ne be? Alatlılı galiba. Tabi Hollywood'da başrol olup ballı olmamak mümkün değil. Şansa bakın ki anahtarın bir parçası da Peru'daymış. Öyle alan işi. Bunlar atlıyorlar yurt içi kargo uçağı olan otobota, Peru'ya gidiyorlar. Merhaba, nerelisin? Pakistan. Daha önce uçakla Peru'ya gittin mi hiç? Yok, Türkiye'ye gittim. O da yürüyerek. Hacılar yani şu aşk durumunu ne bileyim yapım bilim kurgu olsa dahi sokmazsanız olmuyor değil mi? Yani oradan illa biz gereksiz bir seks kokusu alacağız değil mi? Hayır, ikisi de çirkin amına koyayım. Bir haz durumu da yok. Bunlar birbirine yaklaştıkça bizim çükler buzdolabının arkasında yalnız başına duran kornişon turşuya dönüyorlar. Şimdi anahtarı öyle normal bir yere saklamış olamazlar. O sıra dünyanın en yoğun yerinde olması lazım. Ki şansa bak, Peru'da festival var. Tabi bizim Pakistanlı kız şaşırıyor, Allah Allah diyor, niye belediye festivali iptal etmemiş, haram değil mi diyor. Otobotlar anahtarın tahminen yerini çözünce bizim gayri fani milli insanlarımız hemen biz hallederiz diyerek festivale sızıyorlar. Neden? Çünkü yanlarında hala hazırda festival kıyafetleri var. Yani bir insanın çantasında olmazsa olmazdır Peru festival kostümü değil mi? Anahtar şurada bir yerdedir. Şunu çevirelim, kesin buradadır. Aynen kardeşim. Yüzlerce yıldır yerinde duran taşları zaten öyle kolayla çat diye çevirebilirsiniz. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Hacılar anahtar burada bir yerdeymiş. Yani şurayı görünce bile yukarı çıkıp otobotlara beyler size kolay gelsin ben eve dönüyorum, dünyada göte gelebilir demeniz lazım. Siz Kılıçdaroğlu musunuz oğlum, bu ne inatla? Otoyolların anası mı ağlamıyor? Müteahhitler oh yine yol yapacağız diye bayram mı etmiyor? Tarihi eserlerin ebesi mi bellenmiyor derken bizim tayfa yapımın başındaki hayvan robotlarla karşılaşmasın mı? Merhaba Optimus Primal.
Primal ne la, Windows Vista gibi. Unicron'un adamları anahtarı almaya gelmişler. Sen de bu adamlarla onu sakladığım yere mi geldin? Ay öyle oldu biraz. Ama ben böyle sağlayamam ki düzeni ya. Yürüyün hadi. Süleyman abi. Hoş geldin kıllı, ne yapıyorsun? Bizim anahtarı vesaire işimiz var. Naciye anahtarı götür kızım. Süleyman abi yıllardır bizimle. Anahtarı evinde saklıyor.
Niye bu kadar kolay bir yerde?
Evreni yok edecek anahtarın Süleyman abinin yorganın arasında olacağı kimin aklına gelir ya? Oğlum adamlar bildiğin gerçekten evreni yok edebilecek anahtarı bir kabilede yer alan adamın birine teslim etmişler ya la. Hayır benim anlamadığım bir nesneye bu kadar gücü zamanında niye yüklediniz zaten oğlum? Madem evreni yok edebilecek güce sahip, kırın ikiye olsun bitsin la. He niye kırmıyorlar biliyor musun? Otobotlar evlerine geri dönemezlermiş. Amına koyayım bir zahmet dönmesinler, evren siki tutacak. Bir de zaten dönmüyorlar ki oğlum. Kaç yapımda imkanları vardı, dünyada kaldılar. Onca kavganın, onca dövüşün ardından ikinci anahtarı ele geçiren kötü robotlar planı başlatıyor. Herkes tek tek ölürken, dünya emcüklendi emcüklenecekken bizim Mirage adlı otobotumuz ağır yaralanınca Noah kardeşimizi eşyalarına veriyor. Noah oluyor mu Iron Man? Yani olayın bokunun çıktığı noktaya geldik. Optimus, Noah falan komple bu robota saldırmaya başlıyorlar. Tabi o sıra bizim kız lavların üstünde anahtarları sökmeye gidiyor. Ama bir kadın için anahtardan önce çantası önemli olduğundan çanta lavlara düşmesin diye önce çantayı kurtarıyor. Evren yansın amına koyayım, çanta daha önemli. Bütün bunlar olurken hiçbir boktan haberi olmayan insanoğlu gökyüzünde dev bir bulut görünce yağmur bulutu zannedip hiçbir boktan haberi olmamaya devam ediyor. Son olarak tabi Optimus abi en başta yapması gerekeni en sonda yaparak anahtarı el yordamıyla parçalıyor ve ortalık yangın yeri. O sırada dev gemi her şeyi kendine çekerken Optimus abi de çekiyor. Bir dakika hacılar, bizim Noah Optimus gitmesin diye onu tutuyor. Birincisi sen dev gibi robotu tutuyorsun da seni kim tutuyor? İkincisi sen bu halinle Optimus'un sikini bile tutamazsın. Elinde kalır amına koyayım. Koca robotu nasıl zapt ediyorsun oğlum? Finalde tüm kötüler gider. Bizim otobotlar, insanlar ve Maximal'lar zafer yürüyüşünün ardından Mordor'a bakarak zafer konuşması yaparlar.
Otobotlar, Maximal'lar, insanlar. Bundan böyle canımız pahasına dünyayı koruyacağız. Zira film tuttuğu devamını çekmeleri lazım.
Kısacası bir anahtar uğruna ne robotlar harcanıyor, dev gibi makineler dururken dünyayı insan kurtarıyor. Madem kostüm giyince oluyor insanda güçlü, verin Noah'a kostümü, siksin bütün üssü. Temalı bu yapım bizim için.
Film. Noah Gil'in damından atlayamadım. Noah Gil'in damından atlayamadım. Kaptırdık anahtarı saklayamadım. Kaptırdık anahtarı saklayamadım. Ben o müzedekine atlayamadım. Ben o müzedekine atlayamadım. Vurmayın arkadaşlar, ben robot muyam? Vurmayın arkadaşlar, ben robot muyam?